Çok merak ediyorum ya.
Hani öğrenmeyecektik? Sürpriz olsun diyordun bana. Dayanamadın değil mi?
Ben kız olacağını hissediyorum ama yine de emin olalım.
Sen hissetmeye devam et Lale. Erkek olacak.
Kız.
Erkek.
Neyse, boşuna tartışmayalım. Nasıl olsa birazdan haklı olduğumu göreceksin.
Tamam. Var mısın iddiaya?
Varım.
Nesine?
Kazanan kaybedene bir gün boyunca istediği her şeyi yaptıracak.
Tamam. Ciddisin her şey.
Öyle saçma sapan bir şey istemeyeceksin herhalde, değil mi?
Vallahi aklına ne geldi bilmiyorum ama benim için sussan yeter.
Çok komik.
Sağ ol.
Lale Hanım, Onur Bey, doktor Bey sizi bekliyor.
Lale. Erkek.
Kız.
Erkek.
Görecek.
Kusura bakmayın, geciktim biraz.
Olsun, önemli değil.
Var mı herhangi bir şikayetimiz?
Yo, her şey çok yolunda.
Harika. Bebeğimizin durumu gayet iyi. Bugün detaylı bakacağız. Umarım cinsiyetini öğrenebileceğiz.
Hadi inşallah.
Var mı tahminler?
Var.
Ben kız olacak diye hissediyorum ama sağlıklı olsun da gerisi önemli değil.
Evet. Gösterdi. Şimdi birkaç fotoğraf çekelim. Bebeğimizin cinsiyeti
İşte benim aslan oğlum, canım oğlum ya. Yani ben anneni anlatmaya çalıştım. Dedim ki bak hissediyorum dedim, erkek olacak dedim. Sen dedim erkek annesi olacaksın dedim. Yok efendim bizim kızımız olacak. Ben kız annesi olacağım. Bilmem ne, inatlaştı, inatlaştı. Sonra ne yaptı? Bir de gel dedi, iddiaya girelim dedi. Ve sonuç hüsran.
Ya 2 dakika oturalım mı şuraya?
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu iddia meselesi şaka değil miydi?
Şakaydı.
Ha iyi.
Ya saçmalama ne şakası Allah aşkına. İddiayı kaybettin Lale'cim. Sen ben ne istersen bütün gün boyunca onu yapacaksın.
Ay bir şey söyleyeceğim. Ne istersem yapacaksın falan. Ben gebeyim ya, hamileyim ben. Biraz insaflı ol Allah aşkına.
Ya sen merak etme. Ben onu da düşündüm. Sen gebesin ya şimdi. Ben de ona göre bir şeyler düşüneceğim, merak etme.
Ben şimdi erkek annesi mi olacağım ya?
Ben de erkek babası olacağım. Çok garip duygular değil mi ya?
Bak bir de şaşırıyormuş gibi yapıyorsun bana burada. Sanki istemiyordum.
Ben istedim dedim mi sana? İstiyorum dedim mi? Hissediyorum dedim. Hatırla. Erkek babası olacağım hissediyorum. Bak erkek olacak görürsün. Hep hissettiğim için böyle şeyler söyledim sana. Ne yani şimdi bizim kızımız olsa ben mutlu olmayacağım, yüzüm gülmeyecek mi? Ha böyle somurtup oturacağım öyle mi? Olur mu hiç öyle şey? Yalnız var ya kız olsa böyle cimcime tamam mı? Beni parmağınla oynatır. Senin böyle ufak halini düşünüyorum da.
Seni mi parmağında oynattım?
Ne var? E tabii şimdi senin kafanda o oluşturduğun Onur Sarıhan profili kıl, ruhsuz, duygusuz falan olduğu için şaşırdın. Ama şaşırma bence. Gerçi bu kadarını ben de beklemiyordum benden ama... Yani galiba babalıkla ilgili bir şey ya. Değiştiğimi hissediyorum yani.
Seni düşünemiyorum bile o zaman.
Ama ben düşünüyorum. Ya biz bir kere oğlumla bir örnek giyiniriz tamam mı? Böyle aynı kıyafetleri giyeriz. Maça gideriz. Tabii tabii doğru Şükrü Saracoğlu Kadıköy'e gideriz. Formalarımızı... Aa, formaları giyer. Ben forma alalım mı? Gidip forma alalım. Fenerbahçe forması alalım ya. Sarı kanarya oğlum benim.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek Fenerbahçe forması ya? Galatasaray forması giyecek benim oğlum. Ben Galatasaraylıyım çünkü.
Ya niye bağırıyorsun? Bir sakin ol.
Hayır.
Allah Allah. Sen bana demiyor muydun ya? Bak Ava'da da kaç kez yok duyuyor, yok şöyle deme, yok böyle deme. Sen niye kendin bağırıyorsun? Çocuğu strese sokuyorsun. Böyle tartışıyoruz. Gerek var mı böyle bir şeye?
Yok.
Tamam bak. Şöyle yapıyoruz. Babası onu da düşündü. Orta yolu bulalım. Milli forma alalım tamam mı?
Tamam. Dostluk kazansın o zaman.
Çak.
Anlaştık.
Sonra da Fener forması alırız.
Galatasaray formasını konuşuruz.
Onu şey yapalım beraber.
Hı?
Seninki çıkmasın yanlış telefondan. Eşek.
Ay çok pardon. Ay annem arıyor. Haber vermeyi de unuttum. Ne merak etmiştir.
Söyleme.
Alo.
Ah canım Lale'cim nasılsın, iyi misin yavrum?
Yani bir sıkıntı yok, merak etme.
Oh güzel. Çocuğun cinsiyeti belli oldu mu?
Öğrendik öğrendik.
Öğrendiniz. Ne güzel. Neymiş tatlım?
Erkek anne.
Ne? Ne? Ne anne? Kız, kız değil mi? Kız, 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 kız. Kız, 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 kız. Allah, kız değil mi? Ha? Erkek mi? Erkek olsun, olsun, olsun. Hadi erkek, hadi erkek.
Erkek mi olacakmış? Allah! Yemin ediyorum veliaht geliyor ha!
Ay, Lale! O kadar mutlu oldum ki yavrum. Ay çok mutluyum. Hadi gelin görüşelim bir tanem.
Ay anne böyle şimdi böyle şeyler söyleyip duygulandırma beni, eve geliyorum konuşuruz. Hadi.
Sakın söyleme tamam mı? Beklet böyle.
Tabii. Heyecan yapma sonra.
Ay anne. Ay bilmiyorum ben erkek torun sahibi oluyorum.
Anne vallahi sen hissettin ya.
Hissettim ama. Hissetmedim mi? Herkes negatif, negatif. Ben bir tek ben testlerde falan hayır diyordum ya. İçime doğdu. Hayır erkek.
Ay anne, anne tamam artık bak. Üzülüyoruz, ağlıyoruz, mutlu oluyoruz, ağlıyoruz. Artık ağlamak mağlamak yok tamam mı anne?
Yok. Yok. Bu oğlan uğurlu gelsin bize Allah'ım. Bu oğlan uğurlu gelsin ama. Ay bir kişi ağlayacak. Fikret erkekmiş torun. Ay dayanamıyorum, göbek atacağım. Siz mani olun bana. Ya ya la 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 la. Ağlamak yok. Ağlamak yok, güleceğiz artık. Ağlamak yok, güleceğiz. Rezil olmayalım mahalleye. Ay rezalet. Ay.
Gerçekten kız Allah kahretmesin.
Oy.
Ay ben oğlan teyzesi mi oluyorum şimdi anne?
Evet.
Minik Sarıhan. Veliaht geliyor, veliaht.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ben de bizimkileri arayayım artık değil mi?
Ara ara hemen söyleme ama.
Tamam.
Efendim oğlum.
Anneciğim merhaba. Bizim çocuğun cinsiyeti belli oldu.
Söyle hemen.
Bizim oğlumuz olacak anne.
Ay bu ne kadar güzel bir haber Onurcuğum. Çok sevindim. Onur'la konuşuyorum Fikret. Bebek erkekmiş.
İyi, ne? Erkek mi?
Fikret iyi misin?
Anne babama bir şey mi oldu?
Ay sevincinden deniz yatağının üstünden havuza düştü.
Ya anladım ya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Hadi dikkat edin kendinize ben gelene kadar. Anlatacağım gelince detaylı.
Tamam oğlum.
Gözünüz aydın Yıldız Hanım. Sizin de Fikret Bey.
Teşekkür ediyorum.
Yıldız hemen annemi ara. Hemen annemi ara. Müjdeyi ver, müjdeyi ver. Çok sevinecek.
Evet. Duyuralım Fikret, duyuralım. Dosta düşmana duyuralım. Oğlumuz geliyor ayol.
Allah!
Alışveriş mi yapacağız?
Yani sence?
Ay şunların güzelliğine bak ya. Ay kendime hakim olamayacağım. Ay, çok tatlılar. Ay şuna bak. Çok küçükler ya.
Baksana şunlara. Kombinime bakar mısın?
Ay çok küçük. Ya ben birazcık mavi bakacağım.
Mavi bakacağım. Benim oğlum da maviyi sever değil mi ben gibi?
Hı.
Dur ona uygun bir ayakkabı bulalım.
Tamam.
Hı.
Şöyle bir.
Nasıl?
Ay uyudu mu ya hakikaten? Ay çok küçük ya.
Uydu uydu.
Ay ne tatlı ya. Bak çok abartmayalım tamam mı? İhtiyacımız olan kadar alalım.
Tamam sen merak etme.
Aynı fikirde olmamız ne hoş.
Nasıl?
Ha yok, hepsini taşıyabilecek misin? Ben onu merak ettim de.
Ya yok şimdi kalmaz falan diye aldım yani sepete koyacağım birazdan.
O şekilde yapıyoruz tamam.
Şu şorta baksana benimkinin aynısı neredeyse.
Seninkinin bebek hali. Aynısı.
Lale.
Ha.
Şunlara baksana.
Bakayım.
Dur.
Onur. Biraz abartmadın mı?
Yo abartmadım. Ya benim oğlum az bile bunlar ne ki Lale? Bir de şey arıyorum ya bulamadım.
Neyi?
Bu şu araba... Pardon, pardon. Şey soracağım. Bu üstü açık arabanın siyah var mı acaba? Bir de helikopter bakıyorum buralarda bulamadım. Uçak falan da olur. Gemi var mı?
Helikopter, uçak, gemi gibi oyuncaklarımız mevcut değil. Fakat o arabanın siyahı için bir depoya bakıp geleyim.
Lütfen, lütfen. Teşekkür ederim.
Onur sen ne yapıyorsun?
Oğlumuza alışveriş yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Yani yapıyorsun da. Şey yani bu oyuncakları daha doğmadı ki bu çocuk. Yani birkaç sene geçecek de ondan sonra oynayabilir anca. İkincisi de böyle her istediğini alamayız biz bu çocuğa. Hayal kurmayı öğrenmesi lazım. Sabretmeyi öğrensin.
Aslında haklısın.
Ha, haklıyım tabii. Ayrıca bunlarla mutlu olmayacak tabii ki de.
Yani bizim çocuğumuz bizim sevgimizle mutlu olacak, değil mi?
Evet.
Ama daha doğmadığı için. Yani doğduktan sonra öğretiriz onu. Şunları da koyalım.
Lale 12-24 ay yazıyor bunda.
Bir şey yok. Büyüyecek o. Şunu sen almışsın, uğur böceklerini falan hep sen almışsın ama.
Dur bak ne göstereceğim sana.
Şunu da koyayım. Ne?
Şunlara bakar mısın? Yani aslında tabii benim çocuğum tasarım giyer ama ona özel dikim yaptırırız. Yine de çok güzeller. Görünce aldım hemen. Çok can yakacak bunlarla.
Baksana bunlar da özel tasarım gibi zaten. Ama öyle canman yakmasın. Yani çocuk böyle duyarlı olsun, sevgi dolu olsun, dürüst olsun. Herkese böyle iyi davransın.
Lale'cim ben lafın gelişi söyledim. Tabii ki senin dediğin gibi olsun. Babasına çeksin yani, doğru.
Aman aman.
Aman aman derken.
Aa! Kulak mavi. Görüyor musun? Ben bir emzik alacaktım, onu alayım.
Lale! Kendime de mi alsam bir tane acaba ya? Vallahi güzel.
Bence biraz değil fazla abarttık.
Lale nesi abartı? Acele ettiriyorsun yani. Daha birkaç parça daha alacağım vardı. Acaba haftaya bir daha mı gelsek?
Ay.
Zaten buradan da şimdi şeye gidiyoruz. Adasına mobilya bakmaya.
Ay, mobilya falan bakamam ben ya. Yoruldum, ayaklarım şişti.
Ha yoruldun.
Evet.
Ya pardon da ne yorulması ya? İddiayı unuttun herhalde. Ya tabii sözünde durmayacaksan tamam sorun yok. Ben evine bırakırım o zaman seni, tamam.
Hayır, bak ne yapalım biliyor musun?
Şunu da alın.
Bir gün boyunca tek bir şey iste ama. Öyle çok şey isteyince dayanamıyorum yani.
Lale daha bir şey istemedim. Bir dur bakalım. Tamam. O zaman tek bir şey. Düşüneyim. Madem bir tek şey isteyeceğim. Biraz zaman ver bana.
Tamam ama bak hamile olduğumu unutma. Göz önünde bulundur. Biraz insaflı ol.
Unutmayacağım, unutmayacağım. Buldum.
Hı.
Yarın akşam bana güzel bir yemek yapıyorsun.
Yemek mi yapacağım?
Yoksa yemek yapmayı bilmiyor musun? Bak eğer bilmiyorsan hemen söyle. Evlenmeden önce bileyim yani.
Ya yemek yapmayı niye bilmeyeyim ya? Kaç yaşında kızım biliyorum tabii de. Niye böyle yemek yapmamı istedim ben onu anlamadım.
Şöyle düşün. Normal şartlarda ben gelsem yanına desem ki Lale'cim bana yemek yapar mısın desem ne dersin?
Tabii ki de hayır derim. Yani çünkü ben sana niye yemek yapayım ki?
Değil mi? Ben de öyle düşündüm. O zaman ne kadar doğru bir tercih yaptığımı anlıyoruz buradan. Yarın yemekler senden. Ben şöyle ufak bir menü yazar, sana gönderirim, onu yaparsın, olur mu?
Bak çok insaflı davrandım. Sırf hamilesin diye ha.
Evet evet. Çok insaflı davrandın. Ben olsam bu kadar insaflı asla davranamazdım.
Hiç şüphem yok.
Biraz var. 4-5 tane araba kaldı. Bitmek üzere, kusura bakmayın. İki parça. Bitti bitti.
Yarın başvuru için evrakları tamamlarız. Hem de nikah günü alırız, tamam mı?
Tamam.
Sonrasında da ellerinden bir yemek yeriz artık.
Kurtulamayacağım değil mi ben bundan?
Kurtulamayacağım.
Hadi ya. Tamam. Neyse yapacak bir şey yok. O zaman bıraktığın için çok sağ ol.
Rica ederim. Ben şunlara yardım edeyim. Annem çıktı.
Ay, hoş geldiniz. Dur, dur, dur yavrum sen yine giymişsin. Gel. Ay, dur ben yardım edeyim sana.
Siz hiç rahatsız olmayın.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Lütfen.
Ver anne.
Sen bırak. Aa, hayatta olmaz, sen bırak. Ay, alıştırdın artık damat. <laughs> Ne güzel koyuyor değil mi?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Oğlun olacakmış. Çok memnun oldum.
İnşallah sağlıklı, sıhhatli efendim. Biz de işte ufakla bir iki şey aldık.
<laughs> Ayol neyin bir iki şey. Bütün satın almışsınız mağazaları. Ay dur yardım et. Dur dur sen dur.
Lütfen.
Anne. Anne dur ben alayım.
Efendim?
Ay. Ha. Allah. Ben sen sakın taşıma tatlım. Sen de sakın taşıma tatlım.
Müsait mi?
Ah buyurun buyurun. İçerisi müsait mi diyor. Nazik. Ay yavrum evde çok güzel yemeklerim var. Hadi bir ye de öyle git.
Efendim muhakkak güzeldir ama başka zaman çünkü toplantım var.
Doğrudur.
Var mı isteğiniz benden?
Estağfurullah. Neyse ben sizi yalnız bırakayım.
Hoşça kalın.
Hoşça
Lale'cim ben seni yarın sabah alırım gideriz, tamam?
Tamam.
Bir şey istersen ara.
Tamam.
Hoşça kal.
Bay bay.
Ah, kız Nergis. Beyaz atlı prensin atı geldi. Adam kaçmış. Ay, ay güzelim. Gel önce bir tebrik edeyim seni. Ay oğlumuz da olacakmış. Çok sevindirdin beni.
Allah analı babalı büyüsün inşallah canım benim.
Evet, evet, evet.
Amin.
Allah tamamına erdirsin.
Ablacığım.
Onur eniştem kazandı değil mi şimdi iddiayı?
Bir de size uydum, iddiaya girdim. Şimdi ne yapacağım onu düşüneceğim.
Kız oğlanı kazandın. İddiayı kaybetsen ne olur? Hadi.
Hadi hadi bakalım poşetlere.
Oynama sen.
Bunları bak.
Ay neler aldınız?
Aç aç onu.
Ha?
Dur bakayım.
Ay Allah'ım şu çok güzel baksana.
Evet.
Anne.
Gör.
Ama yok artık ha.
Kırılacak.
Dokunmayın, dokunmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.